Ben John Cena'yı aldım. Karşıya kimi alalım?
Ben Orton'u alacağım. Karşıda görmek istediğin kimse var mı? Gökay.
Orton'u al ya, evet. Orton iyiydi. Edge'i aldım ben de onun yanına.
Bu piçe uyuz oluyorum ya. Şunu aldım.
Baba girdi.
The champ is
The champ is here.
no
Dominik orospu çocuğu ya. Ya benim babam Rey Mysterio olsa ben öyle davranmam. Herkes kendine yakışanı yapsın ya.
En ünlü Meksikalı mı?
Ya bence öyle. Belki daha vardır başkası için de.
mister Money in the Bank ha?
Kim bu? Ya kendi şarkısı yok mu ya?
Edge.
Geç geç, skip skip.
Third Generation Superstar.
Bekle, sikeceğiz anasını.
Always one type of match in the W W E that is wilder than wild when things go extreme in the landscape. Many superstars have had their careers derailed by an Extreme Rules match, but just as many, your perfect example for when you just want to put someone down with a th- dropping the elbow.
Oğlum babayla zor yarışırlar. Ben John Cena'yım, Batu Randy Orton.
And guys, now I see
Kanattım onu. Çok geç kaldım ya.
hoisted up high here. Sit down. This could do it. Strikes. Just going with every blow.
Masada R K O çekeceğim ona. O yüzden açtım masayı.
That is the confidence of John Cena. The confidence you have when you are the face that runs the place. Oh, man.
Şişeyle vurdu kafama yavşak.
Boom. Boom. Returning back to the ring. We're about to see it. Attitude of no way. Oh, Mysterio's shoulders are down.
Bitirme bitirme.
Böyle sikerler.
What a great team.
Sıkıntı yok. John Cena burada.
Here are your winners, the team John Cena.
Raw'da dövüşelim bu sefer.
Ya alacağım.
Rhea Ripley benim aşkım ya. Ben onsuz yapamam. Ben onu çok seviyorum. Benim aktif en sevdiğim güreşçi Rhea Ripley. Anayla yarışamazlar, öyle diyeyim. Ben ringde bu kadar ihtişamlı duran bir kadın daha önce görmedim. Alexa benim kadınlarda. Alexa kim ya? Alexa'yı bilmiyorum bak.
Bilseydik onu seçerdik ya kadınlara karşı ya. Randy'yi geçiyorum, izledik zaten.
Undertaker kalsın. Saygı duruşu. From Death Valley.
A legend in this industry.
Yeah, it really makes you second guess yourself when you find
Aynen öyle.
Sen ablayı döv, ben Undertaker'ı döveceğim. Ya da ben mi ablayı dövsem ya? Nereden atladın ya? Dayı ne yaptın ya? Dur amına koyayım. Onu nereden aldı? Kanka bana niye vurdun?
Yanlış atladım ya. Ben bir Charged Finisher atacağım burada da, sende var mı?
Bende finisher var. Şu masayı kıracağım ona.
Ben bayılttım karıyı.
Completely show her opponent what she's got.
Bir tane daha finisher atıyorum ben.
We're well into the match, and he still seems so...
Tamam at.
Rhea Ripley setting up her opponent. Here it comes. Rhea with the
Ağzına sıçtım kadının ya.
Ripley just ended this.
Senin Trish'i yamulttuk.
Oh, there's some gouging going on. That's unnecessary.
Bastım ya, nasıl late? Taylan senle ne oynardık eskiden bu oyunu? Oynardık tabii canım.
The Undertaker
Abi adam bana tombstone çekti.
Çok yersiz bir finisher yedik ya Gökay.
throws her back in from ringside, and he tosses it back in now.
Evet. Olmayacak bir finisher yedik. O finisher Batu'nun yemesi lazım normalde de biz yedik. Ben bir tane daha charged finisher atıyorum.
Rhea Ripley locking in the prism trap. He's looking to absolutely destroy his opponent with that chair. Not a taps out.
Pes etti.
Oh, big
Ne oldu?
İzle izle bana bak Taylan.
And gets tossed back. Oh, gosh.
Yeah! Kırdım masayı. Bekle bitireceğim şimdi.
Believe it.
Bir R K O da burada. O karıya sahip çık. Oh!
To the torso, just piling up. Each blow to the midsection. Rhea Ripley looking for the submission. Look at this power. Looking to cinch in the prism trap. Solid grip on this hold. The pain's too great.
Bu kadar basit.
Pes. iki yüz kırk viewer diyor lan. Ne oldu?
Toplam herhalde.
Niye birdenbire iki yüz kırk olduğunu anlamadım. Viewer iki yüz kırk şu an diyor.
Toplandır belki ya.
Ha.
Aa, aleykümselam Minak Vampir. Ana sayfaya mı çıktık biz?
Ana sayfadan A S.
Aleykümselam, merhaba. Biz ana sayfada mıyız şu an?
Şu an iki yüz kırk viewer diyor.
Minak Vampir.
Niye öyle oldu?
Bir oyun daha patlatın. Okey. Bu oyun okey mi? Keşfet üç ama en sonunda. Okey. Biri bize attı yayına galiba. Tam bir tane daha patlatalım ya.
Favori güreşçin kim? Minnak Vampir. Bu yaka bu yaka.
Okey. Rey Mysterio şekli giriyoruz.
<laughs>
Tamam. Ya biz kapatacaktık aslında tam. Kapatmaya yakın ana sayfaya mı düştük acaba?
Hmm, baksana yüz doksan dört falan oldu birden. <laughs> Son maçtı ya, ne oldu ya. <laughs> Diğer maskeli çocuk kimdi ya? Sin Cara mı?
Tam bir tane daha atarız ya, sıkıntı yok.
<laughs> dört yüze gidiyor şu an.
Çıkacak tabii canım.
<laughs> Kick bizi göndermedi. beş yüz otuz beş diyor.
Geceyi on sabla kapamak için son gönüllü arkadaşı arıyoruz.
<laughs>
Aynen öyle. Bu saatte enteresan bir kitle. Enteresan bir talep yani. <laughs>
Enteresan. Amerikan güreşi sevdalıları toplanıyor galiba şu an.
Toplanın kardeş canlar.
Gelin gelin.
Yani kanal, kanalın rekoru şu an.
Rekorumuz şu an. Birdenbire niye öyle oldu onu anlamadım. Raid falan gelse yazar herhalde.
Ya ana sayfaya çıktığını söyledi ya birisi. Oradan herhalde geldi.
Ne yapıyor kanka?
Aa!
Aa, chat'e bakıyordum ya. Chat'e bakıyordum. Çok pardon.
Bir daha bir daha.
Başka maç yapalım ya. Başka adam alacağım ya.
Ben Rey Mysterio'yu alacağım ya. Sen oynayamadın onu. Kaya.
altı yüz seksen bir izleyiciye bu abone çok az ya. Cansınız. Biz oynarız bunları, daha var. Daha neler neler var. Siz kanal tekrarına bakın. Güzel güzel oyunlar var. Seversiniz.
Ne oluyor ya?
Splash under the leg. Being hobbled like that, something to keep an eye.
Nasıl bir hareketti abi?
And a headbutt to the groin.
<laughs> Adam.
Kafa atışa bak.
Enteresan bir hareket.
Oh my.
<laughs> Hakeme vurdum yanlışlıkla ya.
Ben de vurdum.
And making a tag has to seem like a good idea.
Ringden nasıl çıkacağım ya?
R bir ile.
Ben bir charged finisher koydum buna.
The Great One is ready to finish this off. Here it comes. Rock bottom. The Rock has this wrapped up. Great job anticipating Jimmy. Miss.
Finisher'ı kes.
Whoa, what a landing! Soaring through the sky and crashing onto their opponent.
Bu kadar.
Got it. What a match. And
İzleyici sayısı çok değişik oldu ya. İyi izlendi.
Niye öyle oldu ki?
And these two really do make the perfect pair.
Sen dört yüz yirmi altı yazıyor şu an.
Two men.